Rasyonel sayılarda kesrinin kesri verilen bütünü bulma. bir. Kesirler çarpılır, sayı kesrin payına bölünür, bölüm kesrin paydası ile çarpılır. iki. Sayı kesirlerin çarpımına bölünür. Birinci maddemiz kesirler çarpılır. dört bölü dokuz ile beş bölü yedi çarpılır. dört kere beş yirmi, dokuz kere yedi altmış üç. yirmi bölü altmış üçü altmış kilogram. Sayı kesrin payına bölünür. altmış yirmiye bölünür. Eşittir üç. Bölüm yani üç. Pay, kesrin paydasıyla yani altmış üç ile çarpılır. üç kere üç dokuz, üç kere altı on sekiz, yüz seksen dokuz. Buna bir diyoruz. iki. Yine kesirler çarpılır. dört bölü dokuz çarpı beş bölü yedi, yirmi bölü altmış üç. dört kere beş yirmi, dokuz kere yedi altmış üç. Sayı kesirlerin çarpımına bölünür. Yani altmış yirmi bölü altmış üçe bölünür. Eşittir altmış bölü bir çarpı altmış üç bölü yirmi. altmışı yirmiye bölersem üç çarpı altmış üç. O da eşittir yüz seksen dokuz. yüz seksen dokuzu Ceyhan'da işaretliyorum. Bu da ikinci işlemimiz. Örnek üç. Bir otobüs gideceği yolun iki bölü üçünün beş bölü dokuzunu gitmiştir. Otobüsün gittiği yol seksen kilometre ise yolun tamamı kaç kilometredir? Şimdi iki bölü üç ile beş bölü dokuzu çarpıyorum. on bölü yirmi yedi. on bölü yirmi yedisi seksen kilometre. sekseni on bölü yirmi yediye bölüyorum. seksen bölü bir çarpı yirmi yedi bölü on. sekseni ona bölersem sekiz çarpı yirmi yedi, elli altı, on altı, yirmi bir. iki yüz on altıyı Denizli'de işaretliyorum. Örnek dört. Bir manav elindeki domatesin dört bölü yedisinin üç bölü beşini satmıştır. Satılan domates yetmiş iki kilogram olduğuna göre domatesin tamamı kaç kilogramdır? Kesirler çarpılır. dört bölü yedi çarpı üç bölü beş. on iki bölü otuz beş. on iki bölü otuz beşi yetmiş iki kilometre. yetmiş ikiyi on iki bölü otuz beşe böleceğim.
yetmiş iki bölü bir çarpı otuz beş bölü on iki. yetmiş ikiyi on ikiye bölersem altı çarpı otuz beş. altı beş otuz. altı üç on sekiz. üç daha yirmi bir. iki yüz on. iki yüz onu Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek beş. Haydarpaşa tren garından kalkan bir tren yolun üç bölü beşinin iki bölü dokuzunu gidiyor. Trenin gittiği yol yetmiş sekiz kilometre olduğuna göre yolun tamamı kaç kilometredir? üç bölü beş çarpı iki bölü dokuz. üçe bölersem bir, üçe bölersem üç. iki bölü on beş. iki bölü on beşi yetmiş sekiz kilometre. yetmiş sekiz bölü iki bölü on beş. yetmiş sekiz bölü bir çarpı iki bölü on beşin çarpma işlemine göre tersi on beş bölü iki. ikiye bölersek yetmiş sekizi otuz dokuz eşittir otuz dokuz çarpı on beş. otuz dokuz ile on beşi çarpıyorum. beş kere dokuz kırk beş. Elde var dört. beş kere üç on beş. on dokuz. bir kere dokuz dokuz. bir kere üç üç. beş on sekiz elde var bir, iki, üç daha beş. beş yüz seksen beş kilometre. Örnek iki. beş bölü yedisinin üç bölü dördü yüz yirmi kilogram olan elmanın tamamı kaç kilogramdır? beş bölü yedi çarpı üç bölü dört. O da eşittir on beş bölü yirmi sekizi yüz yirmi kilogram. yüz yirmiyi on beş bölü yirmi sekize böleceğim. yüz yirmi bölü bir çarpı yirmi sekiz bölü on beş. yüz yirmiyi on beşe bölersek sekiz. sekiz çarpı yirmi sekiz eşittir altmış dört, on altı, yirmi iki, iki yüz yirmi dört kilogramdır. Adana'yı işaretliyorum burada. Örnek altı. Mustafa cevizlerinin iki bölü üçünün bir bölü beşini yiyor. Yenilen ceviz sayısı yirmi dörttür. Buna göre cevizlerin tamamı kaç tanedir? iki bölü üç çarpı bir bölü beş. iki bölü on beşini yiyor. Yenilen ceviz sayısı yirmi dört. yirmi dördü iki bölü on beşe bölüyorum. yirmi dört bölü bir çarpı on beş bölü iki. ikiye bölersem burası on iki. on iki çarpı on beş. yüz elli artı otuz eşittir yüz seksen yapar. yüz sekseni Bursa'da işaretliyorum.
Örnek yedi. Bir market çalıştırdığı işçilerin iki bölü yedisinin üç bölü dördüne her ay bir ikramiye veriyor. Geriye ikramiye almayan otuz üç işçi kaldığına göre işçilerin tamamı kaçtır? iki bölü yedisinin üç bölü dördüne ikramiye. iki bölü yedi çarpı üç bölü dört. altı bölü yirmi sekiz. O da eşittir. ikiye bölersem üç, ikiye bölersem on dört. üç bölü on dördü ikramiye alıyor. Tamamı on dört bölü on dört olunca üç bölü on dördü çıkarırsam geriye on bir bölü on dördü kalır. on bir bölü on dördü otuz üç. on bir bölü on dördü otuz üç işçi. otuz üçü on bir bölü on dörde böleceğim. otuz üç bölü bir çarpı on dört bölü on bir. on bire bölersem otuz üçü üç. O da eşittir üç çarpı on dört eşittir kırk iki işçi. kırk ikiyi Denizli'de işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, kes, e, kesrinin kesri verilen bir sayının bütününü bulma ile ilgili konuları anlattım. Anlatmaya devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.